Marie Antoinette sendromu bir gecede saçların aniden beyazlaması olarak bilinir. Latince adı Canitie subita yani gri saçtır. Sendromun kökeni bin yedi yüz doksan üç yılında idama gönderilen Marie Antoinette'in idam edilmeden önce saçlarının beyazladığı söylentisine dayanır. Marie Antoinette'in idam edildiğinde sadece otuz sekiz yaşında olduğu düşünüldüğünde saçlarındaki beyazlığın stresle direkt bağlantısı kurulabilir. Ayrıca stresin melanin pigmentleri üzerindeki etkisi yapılan bazı çalışmalarla kanıtlanmıştır. Ancak bu çalışmalar bir gecede saçların griye dönmesinin tıbben çok da mümkün olmadığını söyler. Adını bin yedi yüz doksan üçte idam edilmeden önce saçları beyazlayan Marie Antoinette'den alan Marie Antoinette sendromu, saçların aniden beyazladığı bir durumdur. Ancak yapılan bilimsel çalışmalarda saçların aniden beyazlaşmasının mümkün olmadığı da değerlendirilmiştir. Kişi yaşlandıkça saça rengini veren melanin pigmentinde azalma meydana gelir. Ancak bu durumun saç kıran, genetik faktörler, hormonlar ve stres düzeyiyle de bağlantısı söz konusudur. Sendroma ismini veren Marie Antoinette'in ise idam edilmeden önce saçlarının bir anda beyazladığı iddia edilse de bu durum sendromun bilimsel gerçekliğini henüz kanıtlayamamıştır. Saç beyazlaması yaş almanın getirdiği doğal bir sonuçtur. Yaşın ilerlemesiyle birlikte saçlara rengini veren melanin pigmentleri azalmaya başlar. Bununla birlikte pigmentler sadece yaş almakla azalmaz. Bazı saç hastalıkları da saçın beyazlamasına sebep olabilir. Beyazlama zaman alan bir süreç olup yaşın yanı sıra genetik yatkınlığa bağlı olarak erken ya da geç olabilir. Dolayısıyla Marie Antoinette saç beyazlaması gerçek hayatta karşılığı olmayan tarihsel bir anlatı olarak kalır demek yanlış olmaz. Araştırmalar saçın aniden beyazlamasını desteklemese de diğer bir tarihsel figür olan Thomas More'un bin beş yüz otuz beş yılında idam edilmeden önce saçlarının beyazladığı iddia edilmiştir. O dönemde saçlardaki erken beyazlamanın sebepleri arasında saç kıran ya da kullanılan geçici saç boyasının yıkanmasından kaynaklı olabileceği öne sürülmektedir. Erken yaşta saç beyazlaması çok sık rastlanan bir durum değildir. Bazı araştırmalara göre Marie Antoinette sendromuna yakalananların otoimmün bir bozukluğa sahip olması ihtimali yüksek. Bununla birlikte saç beyazlamasına sebep olabilecek olası başka nedenler de yok değil.